Herkese merhaba. Çiçeklerin sırlarına hoş geldiniz. Bugün ufak bir video çekeceğim size. Menekşelerin yavrularını göstereceğim. Yavruların bir kısmı, büyük bir kısmı diyeyim, kapalı balkonunda duruyorlar. Balkonu yeni havalandırdım ben. Hava da çok güzel bugün. Onun için şu an %50 nem görüyorsunuz. Makine öyle gösteriyor. Benim balkon için biraz ufak, ufak demeyeyim de az bir nem. Normalde 70 ve üstü oluyor. 80'lere kadar çıkıyor buradaki nem. Ama dediğim gibi yeni havalandırdım. Bu kadar şu an oldu ama nem makinemi açınca burası çok kısa bir zamanda nem yükseliyor burada. Bir de 23 derece şu an buranın derecesi. Tabii menekşelerin en sevdiği derece 23 derece. 18 ile 18 20, 19 ile 24 dereceye kadar severler menekşeler. Evet, isterseniz başlayayım yavaş yavaş. Şöyle geçeyim. Burada orkidelerim ve burada menekşelerim başlıyor. Şöyle göstereyim size. Yavrular hepsi daha önce gördüğünüz plastik bardaklarda ve şu mesela pembe rokoko, artık yaprağından tanıyorum. Bunun şeyine bakabilirim, nedir? Bu da pembeli beyazlı bir renk. Şurada mesela ne yazıyor? Bu da bordo katmerli bu. Hepsi farklı zaten. Etiketlerinde yazıyor. Bir dakika. Bu da Rhapsodicora cinsi. Şurada böyle bir yavrum var. O da Rhapsodicora. Yavaş yavaş devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bahar geldiği için hepsinin ufak ufak yaprakları çıkmaya başladı. Tabi kışa göre biraz daha hızlı büyümeye başladılar. Şurada şöyle bir çalışma yaptım ben. Burada 3 tane. Şöyle yapayım. 3 tane. Bu 1, 2 ve 3. 3 tane menekşe. Üçü de farklı renk. Amaç niye böyle, hangi amaçla ben bunu yaptım? Üçünü de aynı anda çiçeklendirip böyle dekoratif bir saksım olsun istedim.
Şöyle de devam ediyorum. Elim altında hangi saksıları varsa, hangi bardaklar varsa onları kullanmaya çalışıyorum. Çünkü benim 100'den fazla herhalde artık yavrularım var. O yüzden takdir ederseniz hepsine saksı bulmam biraz zor oluyor. Bu özel bir tür zaten, yapraklarından belli. Bu da aynı türün yavrusu. Evet, bir kat daha çıkıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bardaklarda keyifli keyifli büyüyorlar. Bu kim mesela? Burada daha değiştiremedim. Yazmıyordu. Yazmamışım rengini. Ve dediğim gibi havalar ısınmaya başladı. Şunu da, bu da cins bir menekşe. Beyazlı, yeşil yaprakları çıkıyor. Ve dediğim gibi artık büyümeleri hızlandı. Ve hatta bir sürü en üst katı göstermem için sandalyeye çıkacağım. Evet. Dediğim gibi hızlandı büyümeler. Hatta bu çiçek açtı. Çiçeklenmeye başladı. Bakalım. Şurada bir tane yavru vermeye başladı. Şurada göstereyim. Bakalım. Şey bulacak mıyım? Kamerayla göstermeye çalışıyorum. Ha, buldum. Bir dakika. Şurada tomurcuk. Evet, var. Şurada da bir tane tomurcuk var. Gördüğünüz gibi artık şunda da bir tane tomurcuk var. Yani birçoğu, şurada da bir tomurcuk var. Hani gördüğünüz birçoğu artık çiçeklenmeye başlıyor. Bunun için ne lazım? Küçük saksı lazım. Evet. Şurada da böyle seralarım var. Bu bildiğimiz pazarda satıldığı kutularda. Bunun toprağını yeni değiştirdim. Buna yeni ektim. Belli. Daha buharlaşmamış. Ama şurada mesela bunlar buharlaştılar. Azıcık onların da şurada da ufak Pembe rokokoyu gösterdim. Bu da mor bir rokoko. Bunu da toprağını değiştirdim. Azıcık bir kapağını açayım. Gördüğünüz gibi buharlaşmaya başlıyor zamanla. Ben de onları daha sonra siliyorum, temizliyorum seralarını. Evet. Şurada şöyle bir şey. Burada bu yaprakları yeni ben ektim. Şöyle size bir şey göstereyim. Güzel bir şey göstereyim sizlere. Yosunda büyüyor bu. Sadece yapraktan ve şunu da alayım. Bir dakika. Yavru vermeye başladı. Ay, kırmayayım şimdi. Şöyle göstereyim. Yosunda köklendirdim ben onu. Ve burada da bildiğiniz gibi menekşelerimi nasıl çoğaltıyorum daha video çekmedim. En kısa zamanda onu da çekeceğim. Bir de alt bakayım, alt tane var. Burada da yavrular. Bunlar biraz daha ufak, zayıftı. En kısa zamanda bunları da çıkartacağım. Ve artık gördüğünüz gibi sera belli zaten oluyor. Buhar topluyor. O yüzden arada havalandırmak lazım. Ama içindeki buhar nemi yükseltiyor. O yüzden sulamaya gerek yok. Bir de şurada bir iki tane yeni çalışmam var. Bunlar da fitilli. Fitili görüyorsunuz. Fitilli köklendirmeye çalışıyorum. Bunda da aynı durum. Bir iki de öyle çalışma yaptım. Evet, videonun sonuna geldik. Şöyle uzaktan da azıcık göstereyim size raflarımı. Bir parça menekşelerim içeride de var. Ama dediğim gibi büyük kısmı burada. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha bir yeni videolar geliyor en kısa zamanda. Menekşelerle ilgili, orkidelerle ilgili. Şöyle azıcık göstereyim size. Şurada begonyalarla ilgili ve benim diğer çiçeklerimle ilgili video çekmeyi düşünüyorum sizlere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.